Arkada kaldı, canım sıkıldı, çabuk gel.
Sevgili seyirciler, düşünsenize. Hayatınızın çok büyük bir bölümü tutmuş olduğunuz günlüklerin içinde. Yani hayat hikayeniz o günlüklerin içinde. Aynı günlüklerin içinde aşık olduğunuz kadın da var. O aşık olduğunuz kadını arıyorsunuz. Fakat o kadın kim diye sorulduğunda hatırlamıyorsunuz.
Dön ne olur, bıraktığın gibi buradayım.
Cansel Hanım gelmiş. Gelin birlikte Cansel Hanım'ın yanına gidelim.
Yanındayım, yalnız değilsin canındayım. Bıraktığın gibi buradayım, yalnız değilsin canındayım. Tut elimi tut yanındayım, yalnız değilsin canındayım. Birkaç gün içinde.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
O kadar heyecanlıyım ki Barış beni gerçekten hatırladı mı?
Cansel Hanım, şimdi bu sorduğum soru biraz tuhaf gelebilir ilk duyduğunuzda, fakat kusuruma bakmayın lütfen, başka nasıl da sorulur bilemiyorum. Siz kimsiniz?
Barış beni hatırlamadı mı?
Barış Bey programımıza size ulaşabilmek için başvurdu. Elinde günlükleri vardı. O günlüklerde siz vardınız. Çok hoşlandığı, beğendiği, sevdiği, aşık olduğu kadın. Siz, size aşık, yazmış, anlatmış, yaşamış ama hatırlamıyor.
Hala yani.
Anlatır mısınız? Nedir bu durum?
Ya Ahu Hanım şöyle, yani ben gerçekten beni hatırladığını ümit ederek heyecanla geldim buraya ama... Yani şimdi sizin soruş şeklinizden... Ben size açık açık şöyle söyleyeyim. Biz nişanlıydık eskiden. Ben onun eski nişanlısıyım.
Nişanlıydınız.
Evet. Yani sonra bazı şeyler oldu. Yani bir insanın başına gelebilecek en kötü şey belki de.
Sonra da film koptu zaten.
Ne oldu?
Ben size isterseniz en başından, tanışmamızdan itibaren anlatayım her şeyi.
Çok mutlu olurum.
Biz Barış'la aynı iş yerinde çalışıyorduk. Ya aynı iş yerinde derken aynı plazada, farklı katlarda, farklı şirketlerdeydik. Ben 8. katta, o 11. katta çalışıyordu. Ya şöyle, o plazadayken birbirimizi görmüştük zaten birkaç defa. Ama hani yani işte ben senden çok hoşlandım falan. Yani bu konuşmalara da girmedik ikimiz de. Sonra bir gün dolmuşta karşılaştık. O gün yani şöyle, nasıl anlatabilirim? Normalde bir kadının rahatsız olacağı bir şekilde ha çok güzelsin falan yapmıştı bana. Aslında rahatsız olacak bir şey ama hani ben ona karşı bir şeyler hissederken onun da hissettiğini anlamışken benim çok hoşuma gitti. Daha sonrasında biz o gün minibüse bindiğimizde yani o kadar heyecanlıydı ki ve o kadar böyle duygularını çok rahat ifade edemeyen biri ki zaten o yüzden günlük tutuyor. Ben kendi telefon numaramı kendim vermiştim o istemeden. <laughs> Yani böyle bir şey yaşamıştık. Hatta ertesi günü beni arayacak mı, beni arayacak mı, bana mesaj atacak mı? Yani sürekli bu gerginliğin içindeydim. Ya atmazsa falan böyle bayağı bir heyecanlanmıştım. Daha sonra neyse yani buluşmaya başladık artık. Ama yani bir isim falan koymamıştık ilişkimize. Yani arkadaş şeklindeydik. Yavaş yavaş böyle birbirimizi tanıma şeklindeydi. Sürekli zaten gittiğimiz bir yer <laughs> vardı. Onu da yazmıştır kesin günlüğüne.
Yazmış evet.
Evet. Yani
Masadaki yerinizin bile değişmesini hiç istememiş.
ben onu o zamanlar takıntı zannediyordum gerçekten. Öyle bir takıntısı var zannediyordum.
Ha.
Ama sonradan benim oradaki duruşum, orada bir tane ışık vardı. Benim çok gıcık oldu. <laughs> Rahatsız oluyordum gerçekten ama evet, çünkü benim oradaki ona olan görüntüm falan çok değişiyormuş daha da.
O ışığı çok seviyormuş ama.
Yani zaten çok beğeniyorum işte Mona Lisa'msın benim falan derken o ışığın altına ekstra beğeniyormuş zaten. O yüzdenmiş beni hep orada oturtması. Sonradan anlatmıştı bunların hepsini bana. Daha sonrasında aradan neredeyse bir yıl geçtikten sonra biz hani artık evet yani ve bir de öyle bir şey ki bana seni seviyorum be kadın bile dememişti. O kadar böyle duygularını saklayan biri. Sonra ben onu bir gün kandırdım. <laughs> Şöyle bir şey yaptım. Bana bir tane çekiliş çıktı. Dedim yani ona öyle dedim. Ama ben buna gitmeyeceğim. Var mı bir arkadaşın ona verelim falan dedim. Hani benim derdim şeydi zaten. O teklif etsin de hadi bir tatile gidelim falandı.
Hı.
Çünkü ben ona bıraksam yani böyleydi onun için. Sonrasında ben işte söyledim ona böyle böyle bir arkadaşım var mı isterseniz vereyim ben size benim biletimi o gitsin diye. Sonra bildiğiniz yemin ederim bir hafta boyunca düşündü. Bir haftanın sonunda anca dedi ki ya boş ver biz gidelim ikimiz. Ya bayağı ben bir hafta bekledim bu teklif için bile. Neyse biz o tatile gittik. Tatilde zaten malum oyuncak araba.
Ya birbirimize duygularımızı açarken, yani bana açarken, yani bir evlenme teklifi falan bile değildi anlattığı şey. Bir tane küçük kız, bir tane küçük erkek yan yana oyuncak onları vermişti. Yani o zaten o niyetle verdi. Ben de direkt niyetini anladım. Evet, benimle evlenmek istiyor. Bu bir evlenme <laughs> teklifi diye. Böyleydi. Sonra ben de onu küçüklüğünden beri çok beğendiği bu oyuncak arabayı vermiştim ona. Böyle bir hediyeleşmemiz olmuştu o tatilde. Bana bu evlilik teklifi ettiği tarihi de hiç unutmuyorum zaten. 24 Aralık 2016.
24 Aralık 2016.
2016. Evet.
Sonra nişanlandınız.
Ya sonrasında evlenme teklifi yerine geçtiği için de artık bu oyuncak alışverişi bizim için.
Hı.
Tamam o zaman sen söyle annene, gelin beni isteyin dedim. Yani bir hafta 10 gün geçmeden 2 Ocak 2017'de istemeye geldi annesiyle.
Annesiyle.
Evet.
Ha şöyle bir şey var. Tanışmışsınız, hoşlanmışsınız, birbirinizi sevmişsiniz, aşık olmuşsunuz. Size evlenme teklif etmiş, nişanlanmışsınız. Fakat sizi hatırlamıyor.
Daha ilerisi de var zaten.
Anlatır mısınız lütfen bana? Aa, şimdi bir dakika ama. Cansel Hanım, siz bunları yaşadınız değil mi birlikte? Bu büyük aşkı.
Evet. Evet.
Birlikte yaşadınız değil mi Barış Bey'le?
Evet, yaşadığım nişan yüzüklerimiz bile hala üstümde duruyor. Hala taşıyorum.